Tamam.
Arkadaşlar şimdi bu arkadaşı Iceborne Queen'in mağarasına getirdik. Bu en son bitirme noktasına biz saklandık. Bunu da içeride çıkardık. Bu şekilde ata ata kestik. Zaten ben burayı hızlandırılmış bir şekilde koyacağım. Şimdi bu ölünce bunun yavrusu tarzında bir şey çıkacak. Chaos Wyvern eğitilebilir olanı. Onu bayıltıp mağaradan çıkacağım ama silinmesinden korkuyorum.
Abi bayıltıp derken daha orb yapman lazım. Bence bayıltma.
Ben, bence de abi.
Bayıltmazsam da silinecek ya. Neyse bu kesme işlemini göstermek istedim. Bir sonrakine hazırlıklı geliriz olmadı. Silinirse de hani biz bayıltalım.
Aynen abi, zaten buraya sıkıştığında patlayabiliyorsun.
Aynen biz bir bayıltalım şimdi bunu. Çıkacak olanı. Ondan sonra silinirse de buna kalmış tamamen. Böyle gördüğünüz gibi çok az hasar verebiliyor bize. Bir tane daha atarsak muhtemelen ölecektir.
Evet.
Bir tane daha lazımmış. Heh, bu öldü. Şimdi Chaos Wyvern gelecek. Onu bizim bayıltmamız lazım.
Bu arada abi şey Chaos Orb'da şey açıldı. Neydi? Bir tane bir şey daha açılmış olması lazım.
Aynen. Şu diğer iki taneyi kestik. Şimdi bunlar açıldı ama nerede? Çıktı mı acaba buraya?
Abi çıktı, ben çıktığını gördüm de. İşte büyük ihtimalle.
Buglandı büyük ihtimalle ya.
Bana da buglandı gibi geliyor.
Neyse abi buglanmış boşver.
Neyse kesme işlemini görmüş olduk. Bu arada ben biraz bizim dinozorların hasarını arttıracağım. Ondan sonra bir tekrar deneriz. Şimdi şuradan biz de bir çıkalım.
Orni'yi aldın değil mi abi?
Efendim?
Orni'yi aldın.
Aldım aldım.
Abi,
Base'de zaten bir sürü var.
Orayı ben görmedim de. Tam bakamadım.
Şimdi burada bir tık kasacak.
Ama Harun'un dediği mağaralardan daha iyiydi bu mağara.
İyi de işte eğitme kısmında biraz sıkıntı. Yine daha iyi bir yer bakarım ya da hasarı arttırırsak daha kolay olur. Çünkü bizim hasarlar bayağı az.
abi ben bu mağarayı bilmiyordum ki. Bilgisayar ben sadece bir kere oynadım.
Ben hiç oynamadım.
Ben videosunu izliyorum ben.
Videosunu izliyorum zaten ben.
Bu arada bir sürü Demonic Reaper Empress boss'u da kestik. Seti fullledik. Demonic'ten tek yemiyoruz muhtemelen artık. Bir çıkalım. Sal bizi oyun sal. Bir çıkayım bir etrafa bakayım. Acaba hala burada mı? Biz niye böyle olduk? Karakter bug'a girdi. Şimdi nerede abi bizim kuşumuz? Bir etrafa bakacağım. O Chaos Wyvern çıktı mı acaba? Çıkmadıysa bile şu diğer bayılttıklarımızı eğitiriz. Eşyamız varsa eğer. Çünkü ikisini de kestik. İkisi de hazır bekliyor. Hatta şuradan göstereyim. Olmadı bunları eğitiriz. Bu şekilde yaparız. Spirit Wyvern, Chaos Wyvern. Ben bir base'e döneyim buradan.
Sen böyle dön abi. Diğer split'i de diğer şeyde yaparsın kısa videoda.
Şu an hala videoda ya.
Onlar yok yani söylüyorum bunu şu anda bitirsin.
Aynen.
Sonra split yaparsın işte onları birleştirirsin.
Ha, aynen.
Denemesini.
Şimdi yayını kes.
Orb dersen şimdi. Orbların malzemeleri falan göster. Video arkası yeni farmlarsın eksikse.
Orb yazalım. Şöyle Demonic Kibble, Demonic Egg, Celestial Soul'umuz var. Celestial Kibble'ımız da olacaktı ya. Bir çekelim. Ha, yapabiliyoruz. Bundan yapabiliyor muyuz? Bundan da yapabiliyoruz. Çok iyi.
Tamam. Diğer video bitti.
Şimdi şu boss'tan yapabilirsek eğer bir tane daha bu boss'u keselim de. Celestial Soul, Demonic Soul.
Gökhan bence ikisini bir videoda kesmek sıkıcı olabilir hızlı hızlı.
Bence de.
Nasıl yani?
Yani bence yap abi bu ama bu videoda kesme, bir dahaki videoda kes.
Tamam. O zaman gidip ben şu kaosu bir eğiteyim. Kaosu bir gösterelim. Diğerinde de Spirit'i kesip Spirit'i gösterelim. Zaten bu videoyu yayından sonra izleyeceksiniz. O yayın videosundan sonra. Yayında aniden kapandı. Crash yedim çünkü. Onun ardına çekiyoruz bunu.
Yani bayağı bir boss'u kesebileceğimiz lokasyonlara baktık.
Dolandık da dolandık. Su altında denedik. Zaten su altında denedikten sonra attı bizi. Orada çoğu şeyi kaybettik.
Hepsi can yüzünden.
Ya iyi.
Shiny bir şey çıkmıştı. Lystro çıkmıştı.
Hı hı.
Onu da göstereyim dedim de ben Shiny Dino Spawn modunu indirmiştim. Muhtemelen ondan gelmiş olabilir. Zaman zaman çıkacaktır. Yine gelirse onu da göstereceğim ama. Böyle farklı renkte dinozorlar spawn olmaya başladı artık. Mesela şöyle çölde görürsem eğer bir göstereyim size de.
Abi Shiny dinozorlar zaten YouTube'da gösterildiği kadar kendini belli ediyor. Etrafında parıltılar çıkıyor.
Ya öyleymiş. Bakalım. Tekrar olursa yaparız. Bu arada video girişi yapmadım bu videoya girerken. Bu da böyle olsun istedik. Direkt boss'u kesmeyle başladık. Yayın arkasına hemen bir bölünmüş gibi düşünün. Yani bu yayın bölümü 16 idi muhtemelen. Bu da bu aynen 16'nın part 2'si oldu.
16 part, part 2.
Şimdi 17. bölümde de tekrar split'i keseceğiz.
Hani Furkan abinin deyişiyle 16. bölüm fail değil.
Şimdi ama bu bir tane mi istiyordu ya? Ben bir tane yaptım geldim ama. İyi, bir tane istiyormuş.
Abi bir tane yiyor. Tüm bosslar sabit olarak bir tane yiyor abi.
Aynen bunun o güzelliği var kaosların ve splitlerin.
Yani zahmet olacak, bir tane yesinler.
O kadar şey istiyor değil mi abi?
Değil mi? Yani bir zahmet.
Abi split'e gidene kadar şey yap. Bunu kullan. Dene falan.
Abi ama bunun eğeri vardı abi.
Ya eğri var bunun gene. Ama yersize sürülüyor.
Hasar vurmuyor mu bu?
Buraya
Vuruyor abi.
Oo, bir tane şey.
denk.
Abi bir de bunun bir tane tuşla özel bir saldırısı var.
Evet şey atıyor. Alev topları atıyor.
O çok vuruyor. En güçlü saldırısı o.
Bu mu?
Yok abi. Galiba bir tane yaratık der misin abi güçlü bir yaratıkta?
Gidelim.
Abi havaya at anlarsın zaten. Havaya at.
Aynen abi. Hava yaparsan direkt anlar.
Aynen o. Aynen o.
X tuşu.
Aynen abi.
X saldırısı. Sağ tık alev. X top fırlatıyor. C'si power mı açtı? Ne yaptı bu?
Daha power up açıyorum.
Power up yok ki bunda.
Doğru. Bu direkt fazla vuruyor.
CTRL'sinde bir şey yok. CTRL Z, CTRL X aynı şeyler. Şimdi şöyle
Bir topa bak.
efendim.
Ondan
Bunu tam inerken yapmak lazım ya.
baktığın yöne vuruyor ya.
Abi bu şu anda no level değil mi?
Aynen.
Evet.
Level verilmemiş hali.
No level olmasına rağmen o saldırıyı da 2 milyon vuruyor abi.
Ya Harun oyunun en güçlülerinden biri zaten Kalsa Speed vurması lazım. Bir zahmet.
Aynen.
Yani bu da
Abi
Bir de bu bu.
vursun artık ya.
bir de levelleri arttıracağım dedin şeyi hasarları.
Aynen.
4K en az 4K olması lazım.
Yani en az.
Levelsiz hali o da.
Kanka ama Chaos'lar Spirit'lere göre daha güçlü. Spirit Griffin ve Boss daha güçlü.
Ya şey
Şimdi bir de level verilmiş halini bir deneyelim.
Spirit'lerin şeyi daha güzel.
Oha!
Hani
6 milyon.
Ne yapıyor lan bu?
abi sen Dragon'a görsen var ya Chaos Dragon. 200 milyon mu? 250 milyon mu ne vuruyor?
Şu an
Level verir.
O civarlar.
Chaos Dragon işte.
Tamam işte. Yok bu Wyvern abi.
Ha Dragon o.
Hı hı. O çok ayarsız. Skeleton Rex de çok ayarsız.
O Skeleton Rex bir türlü karşıma çıkmadı.
Hani level
Çıkarsa onu da göstereceğim de. Hani olmadı en son seri sonuna biz spamlar gösteririz.
level
En kötü.
Abi hayvan bulma modu yok mu?
Var da çalışmıyor ya.
var da
Render'a girmem lazım.
aynen. Single ya ondan. Abi şey o vuruşu 20 bine yakın vuruyor level verilmiş hala.
Benim
20 milyon.
şimdi benim diğer bahsettiğim yere götüreyim sizi. Bakalım bununla gireriz de bu hayvan çıkışı bulamaz gibi.
Abi çok geniş dönüyor ya çıkamayabilir. Ben burayı biliyor muyum?
Abi, abi bu arada şu andaki altındaki Wyvern'la Spirit Boss'u çok rahat kesersin.
Çok rahat keserim. Tabii de o tek atmazsa sorun yok. Şimdi ben bir demonikte deneyeceğim kendimi. Ama işte burada da hani çıkarsam hayvanı benim saklanacağım bir yer yok.
Öyle.
Yine bana çok vurur ve suya atarsa geçmiş olsun.
Abi sen çık git Spitfire'ını eğit istersen. Onu dene bir de.
Tamam.
Bakalım Harun'un dediğine geleceğiz mi? Ya Spit'lerin ben atışını beğeniyorum.
Spirit.
Ama
Abi bence Spirit Wyvern'ı bu videoyu bitir. Spirit Wyvern'ı başka bir bölüm olarak ayır.
Heh bak şu eklediğim mod şunda var bak mesela Alfa Argentavis yeşil ama.
ya
Ya
abi onlar zaten rengarenk olabiliyor da yeşili farklıymış.
Kanka fosforlu yeşilde.
Aynen o yeşili farklıymış. Ya Harun senin dediğine gelirsek video şu anda 14 dakika falan olur en uzun.
aynen yani bu videoya ekleyebiliriz gibi ya Spirit'i de eğitmesini ama kesmesini diğer bölüm başında yaparız.
Ama bekleyelim. Aynen.
Bak mesela
Aynen abi olur olur.
Diğer bölüm
Apex Rex sarı, Kanguru Procoptodon. O ne lan? Bir şey attı aşağıda. O hayvan niye öldü? Ha ben yakınım diyor öldü.
evet sana dedim ya abi kaos efekti var.
Hatırladım hatırladım.
Bak kaos efekti var altta baktığın zaman.
Şimdi bir demonik bulabilir miyiz? Ya da Spirit'e ben gideyim ya.
Aynen Split'e git. Bir daha ki
Aldık mı ama üstümüze Kibble'ını? Kibble'ını üstüme yok, almamışım.
almadım.
Abi çok iyi ya hayvan.
Abi sen bir de şeyi gör. Chaos Griffin'i gör. O da güzel.
Chaos Manticore vardı bir aralar.
Kaos mu? Ben Kaos mu?
Ya Chaos Griffin'le Split Griffin de güzel ama Chaos yani direkt önüne atıyor. Split ise direkt hani Griffin olarak geçtiği yere atıyor. O yüzden Split'in atışını daha çok beğendim. Ama görünüş olarak Chaos.
Kaoslar görünüş olarak parçalıyor direkt.
Evet. Bir de Chaos'un bir şeyini birleştirselermiş hani atışla görünüşü çok güzel bir hayvan çıkardı ortaya.
Şimdi YouTube'dan izleyen arkadaşlara
Abi bir de şimdi şey gösterelim. Spirit Wyvern'ı gösterelim abi. Hangisi daha güçlü izleyiciler karar versin.
aynen. YouTube'dan izleyen arkadaşlar da şey de belirtebilir yorumlarda. Hani yayın devam mı etsin bu şekilde? Yani yayın bir tık daha uzun olacak. Bunları yapma işlevi falan. Size kalmış. Yayında bu videoları çekmek falan.
Abi sen bir torp yaptın zaten.
Çıkmadı. Yapmadım ben. Eşyasını çektim de craftlamadım. Celestial Kibble, Demonic Kibble. Eşyalarını çektim de yapmadım ya.
Yapmıştın aslında.
Yo, buraya çektim, tıklamadım. O yüzden çürümüş eşyalar vardı. Ya da ona da tıklamışımdır ama diğer orbu yaptığım için buna malzeme etmemiştir.
Yok abi ilk yaptın sonra hatta yapabiliyor mu dedin yaptın.
Nerede o zaman?
Valla ben de bilmiyorum ona şaşırdım.
Neyse bakarız ya. Yok ya, yapmamışım. Şimdi gelelim bizim diğer bebeğimize. Sprit iyi hoş da görünmüyor ya. Çok belirgin değil. Ben şu an nedense kaosçuyum.
İşte.
Bak şurada duruyor ama yani varla yok arasında. Normal karno yeşil. Güzel olmuş ya bu mod. Hoşuma gitti.
Abi şu aslında Kaos'a kemik şeyi verseler güzel olurmuş. Şu Split'teki kemik ve atışını verseler güzel olurdu.
Abi bu arada Wyvern'dayken rahat rahat boss spamlayabilirsin. Yani
Neden?
abi direkt vurduğu atış hem sersemletiyor hem de çok seri vuruyor. Direkt tek bir atışta 3-4 milyar vuruyor. Level verilmiş hali.
Ama beni ya yere indirirlerse?
Abi Indominus tek kere vuruyor diye hatırlıyorum.
Yok yok. Pikkon'la indiriyor.
İndiriyor aynen.
Ha kanka Pikon ayrı. Pikonlar ayrı bir şey bir seviye. Pikonların en güçlüsünü kesince zaten direkt oyundaki tanrı şey gibi bir şey veriyor. Tanrı sopası gibi bir şey veriyor.
2 milyon.
Çok vuruyor be.
Ama level verilmiş hali kanka. No level.
Ve şey
Aha. Bu ne? Dodo Iron. Yani düzmüş ya. Yani Apex Mapex bir şey sandım da.
kap-
Abi arkanda Origin var.
Gördüm gördüm.
Abi level verip Origin'de dene bence.
O ne lan? Primale 3100. Ha tamam, şimdi vurmaya başladı. Bir bakalım. 1 milyon vuruyor diyelim ya. Biraz oha.
Abi dedim ya çok abartı geliyor bu statı.
Canı bir anda fırladı ya.
Evet abi statları bunun çok manyak geliyor.
Madem öyle biraz da can verelim. Şimdi savaş başlasın. Ha oğlum bir rahat dur rahat dur.
Abi ne savaşı ya zaten direkt ölecek. Abi
Sadece
At
gelmedi. Özel saldırıyı kullan abi.
ateşi 1 milyon vuruyor.
Yok abi özel saldırıyı kullanınca daha çok vurur.
Oha. 12 milyon, 10 milyon, 9 milyon.
20, 22 milyon abi. 22 milyon 200.
Ve çok az level verilmiş hali.
Yok Max. Hasarını az verdi. Can verdi ki.
Hasar az verdi kanka. Hasarı az olmasına rağmen çok aşırı seri vuruyor.
Oğlum bu ne yapıyor lan? Sürekli atıyor bir de.
Ha,
Evet abi dedim ya çok güçlü diye bu.
hayır abi ışığın içinde kalıyor. Demonik gibi ya. Veya kaos gibi. O yüzden fazla yiyor. E abi
Yani bayağı sağlam vuruyor.
kaos diyorsun nereden?
Emin değilim, ikisi de hoş ya. Bu güzel level alıyor. Öyle bir artısı var.
Ama şey bak kaostan daha fazla alan vuruyor.
Aynen. O kesin.
Evet.
Bir de
Ve hani diyelim topları değmedi abi. Attığı toplar değmedi diyelim abi havadaki hayvana. Havada 5 kere bölünebiliyor.
Alan şey Speed Griffin Rex'inki de öyle bak. Ağzından bir tane atıyor havaya 5'e bölünüyor.
5-6 tane oluyor.
Ama yakın hasarı kötü. Griffin yakın.
Aynen yakın hasarı berbat.
Yakın hasar Griffin, Tayla bir de neydi? Bir tane daha vardı ya.
güzel ya. Vallahi çok sevdim.
Uzak hasar şey ya. Wyvern, Rex. Başka yok sanırım.
Ben bir demonik bulayım geleyim, şu zırhımızı da bir test edelim. Aynı zamanda. Aa, şurada bir şey var zaten. Gerçi o demonik değil, bu Fonferox. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelirken hemen şu neydi bu? Demoniklerden de hasar yiyor muyuz bu full zırhla? Onu bir test edelim. Şu eğiteceğimiz Demonic Empress boss'una bir deneyeceğim. Vur abi bana. 1700 çıktı ve bu da dişi. Evet, hala tek yiyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu yayın sonrası bölümü, yani bir bölüm olarak düşünün. Bundan sonraki bölümde de işte artık yine bosslara falan keseriz. Zaten artık kolaylaştı işimiz bu ejderhalardan sonra, Chaos ve Spirit'ten sonra. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Can ve ismini bilmediğim arkadaşla teşekkür ederim.
Benim lan.
<laughs>
Benim abi Harun.
Harun sana da teşekkürler. Biliyorum biliyorum adını. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok abi, like atmıyorum.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.